Arkadaşlar üçüncü güncel yazılım da bu. Hani bu zaten vardı. Bu da güncellendi arkadaşlar. Bluetooth'a bağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunda da M M C kopyalayalım. Boş flash takıyoruz. Televizyonun fişini takmadan önce ilk önce bir televizyonun fişini takıyoruz. Tanıtıyoruz arkadaşlar. Bir flash görmesi lazım. Şu anda standby konumunda arkadaşlar, bakın. Şu anda Dijitsu da açıldı, bir görsün arkadaşlar. Arkadaşlar artık tablette satılıyor. dört tane yazılım var tabletin içinde. Bu da üçüncüsü yine. Hani bu önceden de vardı. yirmi bin lira arkadaşlar. dört tane yazılım var içinde. Tablet de veriliyor arkadaşlar. Şimdi enerjiyi kestim, takıyorum elektriği. İşlemci de durdu. Buradan M M C'yi kopyalıyoruz arkadaşlar. Bu zaten var arkadaşlar. Bunu satıyorduk biz bu yazılımı. Bu da güncellendi artık. Gönderemiyoruz arkadaşlar bu yazılımı. Sistemden aktif ediyoruz artık. Gönderme işi bitti. Tabletin içinde yazılım var arkadaşlar. Yani ofisiniz büyükse veya işte çok elemanınız varsa iki tane de alabilirsiniz. Tanesi yirmi bin lira artık. Bluetooth'la tablet gönderiliyor sadece. Kabloları kendiniz alıyorsunuz arkadaşlar. Tamam, çektiğim zaman arkadaşlar şuradan Bluetooth'tan geri takıyorum arkadaşlar. Datayı alıyorum. Yani dört tane televizyon yapsan zaten dört beş tane Çin malı parasını çıkartırsınız. Ama işte kart değiştirmek istiyorsanız veya işte başkalarına yaptırmak istiyorsanız kendiniz bilirsiniz arkadaşlar. M M C kopyalıyor. Bak şimdi bir arada bir iptal edelim, iptal edelim. Elektrik çektim. Flaşı takıyorum. Şey çıkartıyorum. Elimde takıyorum arkadaşlar flaşı.
Bakın az bir şey almış. Komple bitmeden kesinlikle atmayın. Bootları almış arkadaşlar. Ötekine yarım almış. Yani hız imaj alıyoruz biliyorsunuz. Bir de bilgisayar versiyonuyla arkadaşlar. O hızlı oluyor ama bu biraz uzun süre çıkarttım. Flash'ta takıyorum. Gene başlatalım arkadaşlar. Normal takıyorum şu anda fişi. Şimdi standby konumda arkadaşlar. Enerji çıkarttım. Konsola bir kere basıyorum. Master'da durdu. Bunlar da Recovery Mode kapalı arkadaşlar. Bakın basacağım bir kere açmayacak. Vatandaş kapatmış bunu. Bir daha ötekini deneyelim. Bir saniye. Bakın arkadaşlar kapalı, gördünüz mü? Yazılım atmaya çalışıyor. Kapalı. Konsola basıyorum arkadaşlar. İşlemci de durduruyorum. M M C kopyalamaya basıyorum. İşlem bu kadar. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız bak M M C sökmeden, JTAG yapmadan boş flash'a yüklüyorsun. Arıza durumunda geri atıyorsun. Bu işlerden para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar ya bilgisayar versiyonu ya tablet versiyonu ya harici hard disk, üç tane seçenek var. Hangisini istiyorsanız. BLUETOOTH modülle bilgisayar versiyonu aynı sistemler. Harici hard disk'te bu sistemler yok arkadaşlar. Flash yazılımları var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese hayırlı işler diliyorum.